Otururken, kalkarken, konuşurken bu ideali zora sokacak efendim söylemlerden, kalıplardan, söylem kalıpından kaçınmamız lazım. Yani bu, bu muhteva içerisinde konuşacağım.
Hı hı.
E peki sizin de ifade ettiğiniz gibi doğrudur. Bakın, e, Sayın Bahçeli'nin Mazlum Abdi Siyonizmin
Yandaşıdır.
yandaşıdır, temsilcisidir, uzantısıdır. Efendim onun ihvası, onun yönlendirmesi doğrultusunda hareket ediyor şeklindeki beyanı tamamen pratiğe uygundur, realiteye uygundur. Şimdi bu bölgeyi kim karıştırmak istiyor? Bu bölgeyi efendim emperyalist, siyonist birliktelik karıştırmak istiyor. Bu bölgede bilhassa bizim bir hedefimiz var. Biz hedefimizde, yani güneyimizde efendim böyle huzurlu, bizim bütünlüğümüzü, toprak bütünlüğümüzü, bekamızı efendim tehlikeye sokmayacak, ona iyi gözle bakan, efendim kendi güvenliği gözüyle bakan bir güney sınırı istiyoruz.